Bilgisizler dediler ki Allah bizimle konuşmalı veya bize de bir ayet gelmeli değil miydi? E adamlar ne diyor? Allah bizimle konuşuyor diyorlar zaten.
Evet.
Bize de ayet geliyor diyorlar. Bilgisizler bunu dediler diyor Allah. Dediler ki onlardan öncekiler de onların bu söylediklerinin benzerini söylemişlerdi. Böyle sürekli sapıklar çıkar diyor Cenab-ı Allah. Her zaman çıkar diyor. Ya hurafe çıkarıyor, ya uydurma çıkarıyor. Bulamazsa da bana vahiy geldi diyor.
Evet.
Kalpleri birbirine benzedi diyor Allah. Hepsi birbirine benziyorlar diyor. Yani geçmiş tarihlerde de böyle sürekli yalancı peygamberler çıkmıştır. Onlar da bize vahiy geldi demişlerdir. Ve münafıklar da öyle sürekli hurafeler çıkarmışlardır. Allah diyor kalpleri birbirine benzedi diyor. Hepsi birbirine aynı. Biz kesin bilgiyle inanan bir topluluğa ayetleri apaçık gösterdik. Kesin bilgi nedir? Kur'an. Ee, bir topluluğa ayetleri apaçık gösterdik diyor. Kapalı ima yollu değil. Değil mi bak? Açık da demiyor Allah. Apaçık. Gösterdik. Demek ki ima ile Kur'an'dan hüküm çıkmıyor.
İnşallah.
Bakara Suresi yüz on sekiz.